Ben çocukluğumdan beri buralardayım. İnsanların oturması için bence gayet faydalı olmuş.
Halkın e, akşamları özellikle çıkıp hava alabileceği, rahat edebileceği, bir rüzgar alabileceği, ya yürüyebileceği, oturabileceği, çay içebileceği bir alan burada şu anda böyle mevcut bir alan yoktu. Bu alanda iyi oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ataşehir İçerenköy Meydanı'nda çalışmalarını sürdürüyor.
Ataşehir ilçesi İçerenköy Meydanı'nda proje alanımız yaklaşık on iki bin beş yüz metrekare alandan oluşmaktadır. Bunun e, sert zemini granit plak taş dediğimiz altı bin yedi yüz elli metrekaresini oluşturmaktadır. Toplam yeşil alanımız dört bin yedi yüz elli metrekare. Proje alanımızda bir kütüphane binası bulunmaktadır. Ayrıca proje alanımızın tam ortasında, meydanın tam orta bölümüne denk gelen yerde İSKİ'ye ait tescilli durumdaki Çatakbaşı su deposu yer almaktadır. Burada aynı zamanda metro çıkışına ait yürüyen merdiven ve asansör birimleri yer almaktadır. Buradaki projede meydanı erişilebilir, yaşanabilir bir meydan. İnsanların, e, günlük yaşamlarını sürdürürken gelip dinlenebilecekleri bir alan oluşturmak hedeflenmiştir ve modern bir alan oluşturulmuştur burada.
Eskiden daha kötüydü, daha yıkıktı, daha kötü duruyordu. Hem görsel açısından da iyi değildi bence. İnsanlar için daha faydalı olduğunu düşünüyorum.
Biz esnaf olarak çok güzel olacağına eminiz. Çünkü çok güzel bir kütüphane yapıldı. Aynı zamanda İ B B'nin bitirmiş olduğu metro etrafı da açıldı. Güzel bir görüntü oluştu orada da. E biz de bu süreçte bize de faydalı olacağına inanıyoruz.
Proje alanımızda yüz seksen metre uzunluğunda toplam üç yüz kişi kapasiteli prekast oturma elemanları bulunmaktadır. Çalışmalarımızda yüzde doksan seviyeye ulaşmış durumdayız. Yeşil alanlarla ilgili çalışmalarımız devam etmektedir.